Aldığı killer free ya arkalıyor, Spectre'le koşarak sıkıyor. Bir tane Vandal headshot at, istediğin hesabı sana vereceğim. İstediğin skin'i.
Yemin.
Son 10 saniye. Bela.
Kanka alacak mı?
Bela attı amına koyayım.
Oğlum bela attım lan.
Panteri bırak, bela attı amına.
Bela attım kanka hani?
Jet ne oldu ya, foton gitti.
Arkadaşlar video başlamadan önce sizlere kısaca Opera GX'ten bahsetmek istiyorum. Opera GX oyuncular için tasarlanmış ilk tarayıcı. Oldukça hoş tasarıma sahip olmasıyla birlikte gamerlar için çok kullanışlı özelliklere de sahip. Bu özelliklerden birisi internet üzerinde dolaşırken buraya gelerek istediğiniz gibi RAM limitinizi ve aynı zamanda işlemci limitinizi ayarlayabilmeniz arkadaşlar. Daha sonra Twitch üzerinde sevdiğiniz yayıncıların yayınlarını kaçırmak istemiyorsanız bu şekilde Twitch'inize entegre ederek onlar yayına geçtiklerinde buradan bildirim alabilirsiniz. Aynı zamanda internet üzerinde dolaşırken farklı bir uygulama kullanmak yerine buraya gelerek istediğiniz müzik platformuna ekleyerek müzikleri de dinleyebilirsiniz. Özelliklerden bir tanesi de şöyle ki tarayıcımızın sol kısımdaki barına istediğiniz sosyal medya platformlarını ekleyerek hızlı bir dolaşım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Arkadaşlar böyle bir özellik de mevcut ki bence en iyi özelliklerden bir tanesi. Diyelim ki YouTube'da veya Twitch'te videolarda reklamlardan sıkıldınız. Bu zaman Opera GX'te sadece bir tık sayesinde bu reklamları kapatabiliyorsunuz ve internet üzerinde reklam izlemeden rahatlıkla dolaşabiliyorsunuz. Ve bu arada arkadaşlar eski kullandığınız tarayıcıdaki bütün ayarları ve tarama geçmişini tek tuşla Opera GX üzerine aktarabilirsiniz. Ve son olarak isterseniz Opera GX'i telefonunuza da indirerek neredeyse aynı özelliklere telefonunuz üzerinden de ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir oyuncu olarak çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir tarayıcı kullanmanızı tavsiye ediyorum. İsterseniz linkini açıklama kısmında da bıraktım. Bu şekilde şimdi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu hesabı satın aldım. Bu hesabı ben satın aldım. Bu hesabı satın aldım. Arkadaşlar ben bu hesabı satın aldım.
Oh shit. Here we go again.
İstiyor musun atayım?
Peki gerçek ligin ne?
Benim bu hesap gümüş. Benim gerçek ligim demir 3. Çok fark yok.
Sen ciddi misin?
Evet. Bronz 1 oldum en son ama. Tamam yedirdik. Güzel. Bunu yedirdik. Geliyorum kanka.
Abi neredesiniz ama Reyna'ya baksana, arkada durmayın, sayda giriyoruz.
Adam burada. Burada adam. Burada adam.
Ananı görmeden de böyle vuruyorsan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Reyna can çek, can çek.
Gördün.
Reyna. Koşarak sıkmamaya çalış.
Ah be.
Oyun kazanılmaz.
Oğlum daha birinci round, niye öyle diyorsun ya?
Ayakta kalan son
Abi niye geleyim ya, siz salak mısınız ya? Ranked oynuyoruz, şöyle yapmayın.
Kes sikerim Enteresin sen gireceğim bir ara biz geleceğiz. Hem girmiyorsun hem bizi çağırıyorsun. Var mı öyle bir şey?
Lan A'dasın A.
Tamam sus, oynasın adam ya.
Direksiyon setiyle mi oynuyorsun amına koyayım? O nasıl dönüş?
Bir düşman kaldı. Üç can.
Adamın mermisi bitti amına.
<laughs>
Bu adam Spike'ı bekliyor ya.
Son 30 saniye.
Koşma koşma.
Kanka bir dakika dur, adam bir oyun oynasın amına koyayım.
Koş koş, zaman yetmeyecek. Bırak sen onu. Koş. Ya öl ya öldür.
Gördüm adam burada. 42 vurdum ya.
Güzel güzel eline.
<laughs> Mermim bitti orada kanka. O kadar taradım ki koşa koşa. <laughs> Adam mermisi bitti lan.
Reyna Vandal'ında ne var?
Kanka şey ejder var. Şimdi gençler girişi yapayım. Daha girişi yapmamışım, onu unuttum.
Ses verme.
Herkese selamlar. Bugün yine bot taklidi yapacağız. Yani çok kötü oynayacağız ama sonlara doğru ise iyi oynayarak takım arkadaşlarımızı şaşırtmaya çalışacağız. Çok eğlenceli video olacağına eminim. Şimdi isterseniz başlayalım. Adamların beni ciddiye alması komiğime gitti.
Eko kalabilir zaten.
Oğlum bir de top fragger'ım ha bak, 5 kilom var. Böyle oynuyor oynuyor yine top fragger oluyorum.
Reyna her türlü silah çeksen diye bir durum yok.
Of şuna bak, özel hareket gibiyiz maşallah, bak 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 nasıl yürüyoruz üçümüz birlikte.
İşte geliyor özel harekat.
Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum çünkü şu anda kanalımda devam eden 3 adet kelebek bıçak çekilişi mevcut. Bu çekilişe 50.000 abone olduk sonunda, onun şerefine yapıyoruz. Çekilişe katılmak isterseniz bu videoya like atmanız, bir tane yorum bırakmanız, kanala abone olmanız yeterli. Daha sonra açıklama kısmının en üstteki linke tıklayarak da çekilişe katılabilirsiniz. Orada da şartları dikkatlice okuyun lütfen. Şimdiden hepinize bol şans dilerim. Şimdi isterseniz videomuza devam edelim.
Acımak.
Reyna kendi diyor hesap aldı. Ben kendi diyorum hesap mı aldım? Kanka ben hesabı aldım demir 3'üm ama senden daha çok kilim var. Ona ne diyeceksin?
Abi bak koşarak sıkıyorsun adamlara. Bir tane headshot attın yok.
Oğlum sonuç önemli.
Spectre alıp koşarak sıkıyorsun.
Sonuç önemli. 5 kilim var, 2 kilim var. Adam vur diyeyim, doğru diyorsun, haklısın diyeyim. Ama sonuç önemli. Sen de koşarak vur.
Bakın bak savunmaya geçtiğimizde görsen.
Aa niye atakta vuramıyorsun acaba?
Spike ortada düştü.
Sövecekler şimdi bu jete bak. Yemin ediyorum <laughs> sövecekler bu çocuğu.
Aman aman atarsın ha.
Oğlum nasıl atayım, orada adam bana sıkıyor. Salak mısın sen ya?
Ya bak şuradaydın heal dedim sana.
Entry almış bekliyorsun orada yarak yarak konuşuyorum.
Haklı.
Gerizekalı canıma bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Salak ya.
Tertemiz.
<laughs> Allah'ım ya oğlum çocuklar okumuş gibi.
Ben şuradayken dedim sana can diye. Abi sen hesap satın alıyorsan ve demirsen neden bu Reyna'yı pikliyorsun?
Ne?
Neden Reyna'yı kilitliyorsun?
Oğlum Reyna oynamayı seviyorum. Sen niye jetpack'lerini 2 vuracaksan? <laughs> Haklıyım. Haklıyım. Her türlü haklıyım.
Ben hesap satın almıyorum.
Haklıyım. Hiçbir şey de diyemiyor.
Omen Spike'la gittin Omen.
Burada burada adamlar.
Ne görecekler ki?
Kanka onu öyle vuramazsın ki. Çok.
Senin de bir kilin var. Sen de sus. <laughs> Oğlum bak.
Ya senin mantığınla beynin yok ya.
Oğlum bak. Doğru. Bir kilim var. Beni eleştiremez kardeşim. Bir kilim var. Ben koşuyorum moşuyorum vurmuşum 5 tane. Sen de vur.
Aldığı killer free ya arkalıyor, Spectre'le koşarak sıkıyor.
Bir düşman kaldı.
Bir tane Vandal headshot at, istediğin hesabı sana vereceğim. İstediğin skin'i.
Yemin et.
Bir tane Vandal headshot at, bir tane Vandal headshot.
Yemin et. Yemin et.
Arkalamadan.
Tamam. Bak yemin ettin, bir daha gel. Bak Vandal alayım. Şu an param yok.
Arkalamadan,
Tamam. Yüz yüze bak, yemin ediyorum.
bir Vandal headshot.
Tamam. Bir tane Vandal istediğim skin alıyor musun? Yemin ettin değil mi?
Evet, bir Vandal headshot atarsın. Yani bir tane Vandal headshot atacaksın.
Tamam. Tamam. Bir tane Vandal headshot'a bana istediğim skin alıyorum. Söz verdin.
Ama one tap atacaksın he.
Ayakta kalan son
30 tane
Ha
oyuncu.
tarayıp öldürmeyeceksin.
Spike A'da düştü.
hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Deneyeceğim. Yani denemekten zarar gelmez.
Bir mermi atacaksın, o da tutacak.
Denemekten zarar gelmez.
Tertemiz.
Deneyeceğim. Of
Yapamazsın ki.
Yaparsan verecek misin? Yapacak.
Vereceğim dedim ya.
Bu maç içerisinde yapacağım, vereceksin, tamam mı?
Maç içerisinde değil bak, şu tur bir tane Vandal headshot atacaksın, istediğin skin alacaksın. Sayılıyor. Oyun boyu sayılıyor.
Öyle artık amına koyayım.
Oyun boyu sayılıyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Harbiden mi?
Abi o bocuk tabancası.
Oyun boyu sayılıyor mu?
Sayılıyor.
Son 30 saniye.
O adam ölmüyor kanka amına.
Bir düşman kaldı. 4 ölü.
Anladım.
Son 10 saniye. Bela.
Kanka alacağım mı?
Bir şey isteyince
Alacağım mı?
Bu yarının son turu.
Jet. Jet yeni bıçağı alacak mı bana?
Biri bunu alabilir.
Jet.
<laughs>
Jet ne oldu?
<laughs>
Sesin gelmiyor.
Anasını sikeyim, gece gece var ya yaraldım amına.
Jet sesin gelmiyor kanka.
Abi oğlum konuşuyordun az önce amına.
Konuş hani, ne oldu?
Adam bela attı amına koyayım.
Oğlum bela attım lan.
Panteri bırak, bela attı amına.
Bela attım kanka hani?
Ay. Bu haritayı silmezse ben buraya anasını s**eyim ya.
<laughs> Jet bu oyunu silecek kanka.
Ya ben bu Riot'un gerçekten anasını
Beceri olmayanlar için bu harita var ya zulüm amına koyayım.
Taraf değiştiriliyor.
Anasını sikim zulüm ya.
Kanka bu Jet niye cevap vermiyor?
Jet ne oldu ya, foton gitti.
Riot başladı korkmaya.
<laughs>
Harbiden bu Jet niye konuşmuyor arkadaşlar?
Jet'i raporlasanıza sabote.
Hakkımı yedin Jet.
Reyna.
Ayıp. Yaptığın çok ayıp.
Haklı davanda seni destekliyorum Reyna.
Ben de destekliyorum kanka.
Teşekkür ederim kanka. Tamam, teşekkür ederim.
Arkandayım.
Omun niye gittin be?
Sağ ol kanka.
Gir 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 oradalar.
Öldü öldü.
Spike A'da düştü. Bitti. Bir düşman kaldı.
Vallahi ben bu kadar şerefsiz bir insan görmedim ya. Jet'in yaptığı çok ayıp.
Jet adama ver lan silahı. Amcık.
<laughs> Maç sonu veriyor musun?
Bekle.
Spike yerleştirildi.
Yapmış direkt koşarak vurmayı zaten. Demin bana diyordu koşarak vurma.
Aldığı killer free ya arkalıyor, Spectre'le koşarak sıkıyor.
Yolumdan.
Arkadaşlar
Saldıranlar kazandı.
Bir turda iki kere öldük amına.
bakalım şimdi bu jet bizim VP'mizi verecek mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu arada el kol da tutmuyor. O da bir yana zaten. İsmi ne? Bizimkinin Aslan Maş... Aa, Aslan Maşadov'muş. <laughs> Keşke gerçek olsaydı. Dur bakalım. Ekledik. Kabul edecek mi? Tabii ki etmeyecek. Aa, etti. Bir dakika. Yoksa VP geliyor mu? Dur dur dur. Davet diyeyim lobiye. Kanka 3500 VP ne oldu? Bekliyorum, gönder. Şimdi küfür edecektim. <laughs> Bakın nasıl şerefsiz olunur, nasıl yalancı olunur göreceksiniz şimdi bak. <laughs> Rap diyor. Rap TR aynen oldu abi. Tamam, yazdığı koda bakın. Rap TR 4400. Şimdi arkadaşlar çocuk böyle bir kod gönderdi ama tabii ki de yalan bir kod. Kesinlikle çalışacağını da düşünmüyordum. Çalışmadı da zaten. <laughs> Denerken bile kendimi aptal gibi hissettim ama dedik belki tutar. Ama önemli olan kardeşim biz dediğimizi yaptık. Tek headshot değil bela bile attık. Olsun, böyle şeyler de olur ama güzel bir video oldu. Eğlenceli bir video olduğuna eminim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, yorum bırakmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.